Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Transformice'de nasıl tam ekran indiririz ve oynarız, şimdi onu göstereceğim. İlk önce Transformice sitesine giriyoruz. Bakın şurada Windows versiyon yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Ve evet, görmüş olduğunuz gibi yükleniyor. Hemen şöyle alalım Windows'a. Benim daha önce vardı ama size göstereyim dedim. Evet, şimdi tıklıyoruz. Çalıştır diyoruz. Bu Windows 7, Windows XP, Vista hepsinde geçerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İşte böylece giriyoruz. Bunda full screen dediğimizde işte bakın arkadaşlar. Sorun oluştu ama normalde şu alttaki eklentiler gözükmüyor. Sadece oyun gözüküyor. Benden bu kadar arkadaşlar. Sıradaki videoda yeni başlayanlar için Transformice'ye nasıl girilir, nasıl kayıt olabiliriz onu göstereceğim. İyi günler.